Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer tövbe ederler, namazı kılarlar, zekatı verirlerse dinde kardeşleriniz olurlar. Biz ayetleri bilen bir kavme açıklarız. Ey Peygamber! Kafirlerle ve münafıklarla savaş. Onlara karşı katı ol. Onların varacakları yer cehennemdir ve orası ne kötü bir yerdir. Onlar kötü bir şey söylemedik diyerek Allah'a yemin ederler. Onlar o küfür kelimesini kesinlikle söylediler. İslam'a girdikten sonra yine kafirlik ettiler ve o başaramadıkları cinayeti tasarladılar. Halbuki intikam almaları için Allah'ın Resulü ile onları lütfundan zenginleştirmiş olmasından başka bir sebep yoktu. Eğer tövbe ederlerse haklarında hayırlı olur. Yok yanaşmazlarsa Allah onları dünyada da ahirette de acıklı bir azaba uğratır. Yeryüzünde onları koruyacak veya onlara yardım edecek bir kimse de bulunmaz. Ayrıca büyük hac günü Allah ve Resulü tarafından insanlara bir ilandır ki Allah da Resulü de müşriklerle yapılan anlaşmalara artık bağlı değildir. Eğer hemen tövbe ederseniz bu sizin için hayırlıdır. Yok yine tövbeden yüz çevirirseniz biliniz ki Allah'ı yıldıracak değilsiniz. Kafirleri acı bir azap ile müjdele. Bir de Musa mikatımız için tayin ettiğimiz vakitte tövbe için kavminden yetmiş erkek seçti. Ne zaman ki bunları o sarsıntı yakaladı, işte o zaman Musa, Rabbim dedi, dileseydin bunları da beni de daha önce helak ederdin. Şimdi bizi içimizdeki o beyinsizlerin yaptıkları yüzünden helak mı edeceksin? O işte senin imtihanından başka bir şey değildi. Sen bu imtihanla dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini de hidayete erdirirsin. Bizim velimiz sensin. Artık bizi bağışla, merhamet et. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Sadakallahu lazim.